Var mı? Ne düşünüyorsunuz efendim?
Teşekkür ederim bu şansı verdiğin için. Ben sizi de tebrik ederim böyle bir faaliyette burada bizle beraber zaman geçirdiğiniz için. Şimdi şöyle, Gaziantep biliyorsunuz, siz de tekrar ettiğiniz gibi artık bir metropol bir şehir. Gelişmekte olan bir şehir, hızlı büyüyen bir şehir. Biliyorsunuz Europrize ödülünü de almış olduk. Sanayi şehri, kültür şehri, ekonomiyle ilgili çok ciddi aktivasyon olan bir şehir. Tabii burası genç nüfuslu bir şehir biliyorsunuz. Gençlerimiz de bizim için çok önemli. Bu açıdan ben böyle medreselerin yaygınlaşmasını, desteklenmesini ve çoğalmasını da canı gönülden arzu ediyorum bir siyasetçi olarak ve Gaziantep'li bir hemşehriniz olarak. Çünkü gençlere dokunmamız gerekiyor. Belli bir yaş grubundaki gençler aksi takdirde sosyal medyanın etkisinde kalabiliyor. Farklı mecralara yönelebiliyorlar. Ben burada bugün bu medresenin açılışında faaliyet gösteren, buranın restorasyonunda, yapımında, kurulumunda, yönetiminde rol alan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tüm gücümüzden bu faaliyetleri